Sevgili izleyiciler, bugün yanımızda Doktor Goncagül Akkuş Özgüneş var. Bugün bize estetik gülüş tedavilerinden bahsedecek. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de teşekkür ederiz. Goncagül Hanım, bize ilk önce gülüş tasarımı nedir? Bu konuyla ilgili bilgiler verir misiniz?
E, tabii. E, yüzünüz, dişleriniz, diş etleriniz ve dudaklarınız gülümsemenizi oluşturur. Gülümsemenizi oluşturan bu unsurların birlikte değerlendirilmesi, size kişiliğinize uygun, doğal ve estetik bir gülümseme sağlanması işlemlerinin hepsine gülüş tasarımı diyoruz.
Peki bu gülüş tasarımında ne gibi işlemler yapılıyor?
Gülüş tasarımı çok kişiye özgü bir tedavidir. E, kişinin gülüşündeki problem neyse ona özgü tedavi yaklaşımı uygulamak gerekir. Şöyle ki, eğer kişinin dişleri, pozisyonları uygun, şekilleri uygun, diş etleri güzel, sadece renk bozukluğu varsa bir beyazlatma ile gülüş tasarımı yapabiliriz tek başına. Ama eğer kişinin başka problemleri varsa, yani dişleri çarpıksa, aralıkları varsa, diş etlerinde problem varsa, güldüğü zaman diş etlerini çok fazla gösteriyorsa veya dudağı düşükse, o zaman sadece dişleri değil, dişlerle birlikte diş etlerini, hatta dudağı da içine alan bir tedavi uygulamamız gerekebilir.
Peki size böyle fotoğraf getirip ben bu şekilde gülmek istiyorum diye talepler oluyor mu?
Çok oluyor. Bunların hepsini uygulayamayabiliyoruz. Şöyle ki bazen mesela bir sanatçının gülüşünü beğeniyor hastamız. Onu birebir hastamıza uyguladığımız oluyor. Fakat bakıyoruz ki hasta, sanatçının yüzünde duran dişler hastamıza uygulandığında birebir aynısı kopyası çıkarıldığında aynı etkiyi vermiyor.
Aynı efekti vermiyor.
Evet. Yani daha büyük gözükebiliyor. Mesela dişlerin formları kişilik özelliklerini çok etkiler. Yani e, daha sempatik görünebilir kişi, daha karizmatik görünebilir, daha sportif gülüşler olabilir. E, ve yüz yapısı da bu gülüş tasarımında etkilidir. Daha oval, daha yuvarlak yüzlü e, hastalarımıza yaptığımız gülüş tasarımıyla daha kare yüzlü hastalarımıza yaptığımız dişler farklı olur.
Peki olduğundan tamamen değişik bir hale getirmeniz mümkün mü? Dişleri ve gülüş, gülüşü.
E, belli sınırlar çerçevesinde evet. Ee, ama yaptığımız şeyin tabii belli estetik normların içinde olması gerekir. Ee, estetik aslında bazen kişiye göre de değişebilir. Yani herkesin kendi yüzünde beğendiği şey farklı olabilir. Bazı hastalarımız çok aşırı beyaz dişten hoşlanır. Ama bazısı daha doğal olsun, e, beni gören kişi dişlerimin yapay olduğunu anlamasın e, diye talepte bulunabilir. Dolayısıyla bu gülüş tasarımında hastanın isteklerine, biz neler yapabiliriz, vakanın özelliklerine, bunların hepsini karşılıklı tartışıyoruz. Ondan sonra e, tedavi yöntemlerini uyguluyoruz.
Peki bize diş beyazlatmasından bahseder misiniz?
Evet, diş beyazlatma aslında estetik diş hekimliğinde uygulanan En önemli kozmetik yöntemlerden biridir. Aslında basit bir işlemdir. Dişin üstündeki lekelerin çıkarılması değil, içindeki dişin iç renginin beyazlatılması işlemidir. Yani diş taşı temizliğinde biz dişin yüzeyini temizliyoruz ve çay, kahve, sigara lekelerini temizliyoruz. Daha sonra beyazlatma işleminde dişin yüzeyine beyazlatıcı jeller uygulayarak dişin doğal kendi rengini açıyoruz.
Ağrılı bir işlem midir diş beyazlatma?
Beyazlatma kontrollü yapıldığı zaman ağrılı bir işlem değildir. Her türlü beyazlatma işleminin de mutlaka hekim kontrolünde yapılması gerekir. Ee, beyazlatmada kullanılan jeller genellikle peroksit içerikli jellerdir. Ee, doğal diş yapısında zararı yoktur fakat dişin etrafındaki yumuşak dokulara, yanak olsun, diş eti olsun, o dokuları e, temas ettiği zaman zarar verebilir. O yüzden hekim kontrolünde yapılması gerekmektedir. E, do- doğru yöntemle kontrollü uygulandığı zaman, doğru konsantrasyonda uygulandığı zaman ağrılı değildir. Fakat işlemden birkaç gün sonra hasta çok ufak da olsa soğuk hassasiyeti hissedebilir.
Peki bu marketlerde diş beyazlatmak için satılan ürünlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, peroksit jelleri aslında demin de bahsettiğim gibi yumuşak dokuda zararlı etkileri olabilir. Dolayısıyla hastaların kendi inisiyatifine bırakılan jel, jellerin belli bir konsantrasyonun altında olması gerekir. Yani bizim burada kliniğimizde uyguladığımız jeller çok yoğun peroksit içerikli olurlar ve etkileri de daha hızlıdır, etkinlikleri de daha hızlıdır ve bizim kontrolümüzde olduğu için daha güvenlidir. Fakat markette satılanların zaten beyazlatıcı, içindeki beyazlatıcı miktarı azdır. Ve de e, yani kişi bunu ne kadar kendi kontrol edebilir? Bir macun gibi rahat kullanılmaması lazımdır. O yüzden çok tavsiye etmem. Yani mutlaka bir hekime danışmak lazım.
Bir hekim kontrolünde olması gerekiyor.
Evet.
Peki porselen laminelerden bahseder misiniz bize?
Tabii gülüş tasarımı dedik, beyazlatma dedik. Porselen laminalarda aslında gülüş tasarımının e, yani en önemli tedavi yöntemlerinden biridir. Dişlerin sadece estetik bozukluklarının olduğu durumlarda, mesela e, diş aralıkları çok fazlaysa veya çapraşık dişler varsa, e, beyazlatmaya rağmen geçmeyen renkleşmeler olabiliyor bazı hastalarda. E, bu tarz renkleşmeler varsa, büyük dolgular varsa ve dolguların rengi bir şekilde tutturulamıyorsa, o zaman e, porselen laminalarla dişlerin sadece ön yüzeylerine gelecek şekilde porselen yapraklar yerleştiriyoruz. E, bu çok koruyucu bir tedavi yöntemidir. Yani dişin, kişinin kendi dişine çok az dokunarak sadece takma tırnak kalınlığında sıfır virgül beş ila bir milimetre kalınlığında porselen yaprakları dişin ön kısmına yapıştırıyoruz.
Peki o yapıştırılan yapraklar düşer mi?
Doğru yöntem kullanıldığı zaman, hastanın da çiğneme fonksiyonları doğru şekilde ayarlandığı zaman porselen laminalar düşmez. Çünkü ileri tekniklerle yapıştırılırlar. Yani uygulanması esnasında çok dikkat gerektirirler. Özel bir prosedürdür. Ama doğru uygulandığı zaman düşmezler.
Peki lazerli uygulamalar birçok alanda kullanılıyor. Diş tedavilerinde de, diş beyazlatmalarında da. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lazerin dişe bir e, yan etkisi var mıdır?
Lazer, lazer teknolojisinin gelişmesiyle birlikte diş hekimliğine aslında çok büyük faydalar sağlandı. Bizim yaptığımız tedavinin etkinliğini arttırıyor. Ayrıca tedavi konforunu çok arttırıyor. Şöyle ki lazer, lazer mekanizmasından dolayı e, operasyon esnasında kanama çok az oluyor, minimum oluyor. Hatta bazı vakalarda hiç olmuyor. Bu da bizim hem bizim çalışmamızı kolaylaştırıyor hem de daha sonradan hastanın işini kolaylaştırıyor. E, lazer sadece cerrahi işlemlerde de kullanılmıyor. Kanal tedavisinde, diş beyazlatmada, e, çok inatçı aft, uçuk gibi lezyonların tedavisinde de kullanılıyor. E, ayrıca operasyonlar sonrası, mesela implant cerrahisi sonrası e, vücudun o dokuyu daha çabuk ta- tamir edebilmesi için düşük dozlu lazer uygulamalarıyla iyileşme hızlandırılabiliyor.
Peki e, lamine porselen yapıldıktan sonra çayın, kahvenin ya da renkli içeceklerin bir zararı oluyor mu? Leke kalır mı dişlerde?
Hayır, ağızda kullanılan seramikler e, dişlerden bile daha az e, renk tutarlar. E, kişi doğal hijyenine dikkat ederse çay kahve lekelenmeleri laminalarda olmaz.
Peki metal desteksiz porselenlerden bahseder misiniz bize?
Tabii e, diş hekimliğinde kullanılan e, porselenler, yani dental seramikler aslında estetik olarak çok güzel malzemelerdir. Yani dişin doğal e, renk, ışık özelliklerini çok iyi taklit ederler. Fakat ağızda kullanılırken e, çiğneme kuvvetlerine çok fazla dirençli değillerdir. Bu sebepten e, genellikle porselenler daha kuvvetli bir malzemeyle desteklenirler. Geleneksel olarak şimdiye kadar daha çok metallerle destekleniyordu porselen. Yani metal destekli porselenler olarak. Aslında bunlar görünüşte e, dişin e, doğal görünümünü birebir taklit etmesine rağmen e, özellikle ön bölgede estetiğin daha çok talep edildiği yerlerde metalin ışık geçirgenlik özelliği olmadığı için doğal dişten biraz farklı görünürler. E, ve hastalarımızın e, artan estetik beklentileri hem bizi daha iyi malzemeler yapmaya yönlendiriyor hem de teknoloji geliştikçe artık metal desteksiz, yani tamamı seramik porselenler yapabiliyoruz. E, tamamı seramik porselenlerden aslında en çok kullanılan, en yaygın olarak duyulanlar zirkonyumlar. Zirkonyumlar da var ama onun dışında başka e, metal desteksiz porselen e, sistemleri de var. Önemli olan hastanın ihtiyacı ne, vakanın gerekliliği ne? E, hekimle hasta tartışarak kendi ağzına en uygun e, malzemeyi kullanmak mümkündür.
Goncagül Hanım, bize son olarak diş beyazlatma yöntemlerinden bahseder misiniz?
Diş beyazlatma iki yöntemle yapılabilir. Bir tanesi ofis beyazlatma dediğimiz dental kliniklerde hekimler tarafından yapılan beyazlatmadır. Diğeri evde yapılan beyazlatma yöntemi ise hekimlerin ölçü alıp sizin ağzınıza uygun bir şeffaf plak hazırlayıp size verdikleri ve geceleri o plağın içine beyazlatma jelini sıkarak hastanın kendi uyguladığı ev tipi beyazlatma yöntemidir. Bu yöntemler içinde yöntemlerin birbirinden farkı evde yapılan beyazlatmada kullanılan jel biraz daha yavaş etkilidir. Çünkü gece hastamız bu plağı takıp yattığı için kendine zarar vermemesi için daha düşük konsantrasyonludur.
Doktor kontrolünde olmadığı için.
Evet, bu, bu yöntemde doktor kontrolü iki üç günde bir, yani hasta geceleri uygular, iki üç günde bir bizim kliniğimize başvurur, kontrol ederiz. Sonra gerekirse devam eder, gerekirse jel değiştirilir, konsantrasyon değiştirilir. Burada önemli olan e, renkleşmenin miktarıdır ve istenilen beyazlatma miktarıdır. Yani bir ton, iki ton açılacaksa belki daha e, farklı yöntemler uygulanabilir. E, Aslında biz daha çok evde yapılan beyazlatmayı bizim burada kliniğimizde yaptığımız beyazlatmaya pekiştirme olarak öneriyoruz. Yani klinikte bir miktar beyazlatma sağlıyoruz. Daha sonradan yaptığımız şey daha pekişsin diye plakta evde uygulamayı öneriyoruz.
Evet.
Evet.
Peki bize verdiğiniz bilgiler için ve programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.